Yeni bir videoyla herkese merhaba. Bugün Balıkesir Edremit Kadiköy mevkiinden sizlere ultra lüks üç artı bir bir dairenin çekimini yapacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, binamızın girişi gayet şık bir girişimiz var. Yukarıda lambalarımız, ledlerimiz, spotlarımız. Hemen girişte duvarda taşlarla kaplanmış ve yeşilliklerle süslenmiş etrafı. Evet, gayet şık bir girişimiz var. Evet, şimdi dairemize çıkacağız. Evet, şimdi dairemize çıktık. Dairemize doğru devam ediyoruz. Hemen girişte güzel bir panoyla süslemişler. Gayet kapı numarasına kadar şık yapılmış vaziyette. Girdiğimizde uzun bir koridor karşımıza çıkıyor. Evet, hemen sol tarafımız, sağ tarafımızda yine görüntülü konuşma koymuşlar. Gayet kaliteli. Onun dışında hemen sol tarafta vestiyerimiz. Vestiyerin kapakları e, gri kullanılmış. Gayet de büyük bir vestiyer. Onun dışında hemen devam ettiğimizde yine sol tarafta şöyle aynalı bir dolap koyulmuş. Makine yerini buraya koymuşlar. Çamaşır makinesini. Yine burada da malzemelerinizi koyabilmek için bir yer yapmışlar. Şöyle boydan boya göstereyim. Gayet de şık durmuş. Evet, şöyle baktığımızda hemen sağ tarafımızda salon, mutfağımız, yatak odası ve bir yatak odası da burada var. Bir yatak odası ileride var. Evet, şöyle salondan başlayalım gezmeye. Burası salonumuz. Salonda yine spotlarımız, ledlerimiz. Onun dışında Yine tavanda bir ayna kullanılmış. Duvarda duvar kağıtlarımız var. Şuradan göstereyim, çok fazla ışık vurmasın. Evet, yine burası merkez sistem. Şu an aktif olarak çalışmakta. Yine merkezi uydu sistemi mevcut. Onun dışında koridora granit kullanmışlar. Ee, salonlarda ve odalarda parke kullanılmış. Yine kapılarımız beyaz ve gayet kaliteli bir şık kapılar kullanılmış. Kapı kollarımız altın sarısında. Malzemeler gerçekten kaliteli. Şöyle devam edelim. Hemen yine burada bir tane yatak odası. Çocuk odası diyebiliriz. Buradan balkona çıkışımız var. Duvarlar e, açık gri tonlarında kullanılmış. Camlar ve pimapenler yine gri tonlarında kullanılmış. Evet, burası mutfak. Gayet kullanışlı bir mutfağımız var. Şöyle dolaplarına da bakalım. Yine gördüğünüz gibi ray sistemi kullanılmış burada da. Kendi kendisine kapanıyor ve hepsinin aynı şekilde. Yine çekmecelerimize bakalım şöyle. Burada yine kaşıklık tarzında yer yapılmış ve aşağısı kullanılması için yine güzel düşünülmüş. Onun dışında yine ankastre setleri takım olarak takılmış vaziyette. Fırını, ocağı hepsi hazır vaziyette. Burada hemen köşede dolap yerimiz ayrılmış. Mutfağımız kullanışlı. Yine merkez uydu sistemini buraya da çekmişler. Hemen hemen her odada merkez uydu sistemi var. Masamızın yeri çok rahat bir şekilde burada olabilir. Kullanışlı. beş altı kişi rahat bir şekilde mutfakta yemek yiyebilir. Onun dışında yine bir tane burada balkonumuz var. Hem odadan hem de mutfaktan balkona açılan iki tane kapı var. Ortalama dairemiz yüz otuz metre kare civarında bir daire. Yine burada bir çocuk odamız var.
Yine çocuk odamızda da merkez duyuru sistemi var. Ve burada da bir balkonumuz var. Bakın şeye bile, balkona bile e, televizyon T V sistemi çekmişler. Kapılar geniş kullanılmış. Devam edelim banyomuz. Evet. Banyomuza yine gri tonları kullanmışlar. Yine tavanlar spot ve altın sarısı renginde duşakabin kullanmışlar. Yine şeylerin detayına kadar göstereyim size. Arka taraf beyaz. Diğerleri de kahverengi tonlarında. Yine gömme rezervi yapmışlar. Onun dışında yatak odamıza bakalım. Evet. Binanın her tarafı açık. Yani sizin dairenin her tarafı açık vaziyette. Ve kullanılan malzemeler de gerçekten çok kaliteli. Burası yatak odasında ebeveyn banyosu. Yine lavabomuz, duşumuz, dolabımız, aynamız hepsi gayet şık. Onun dışında burası yatak odamız. Yatak odamızda yine bir gömme dolap yapılmış. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir dolabın içine de bakalım. Derinliğine bakalım dolabın. Evet, şöyle. Gayet güzel. Güzel ve büyük bir dolap. Şöyle göstereyim size. Yine komple dolabı boydan boya ayna yapmışlar ve e, kollarını da altın sarısı renginde yapmışlar ki kapı kollarına uyumlu olsun diye. Bence gayet de şık olmuş. Kapıların beyaz olması evin içine ayrı bir ferahlatma katmış.
Evet, bu dairemiz şu anda en çok gelişmekte olan yer Kadiköy bölgesinde. Alışveriş merkezlerine çok yakın konumda. Hemen üç yüz metre aşağısında alışveriş merkezi var. Onun dışında hastane yine dört yüz beş yüz metre mesafede, yakın yerlerde. Binamız yedi katlı bir bina. Bulunduğumuz katlar beşinci kat olması lazım. Çünkü bayağı yüksekteyiz. beşinci kat diye tahmin ediyorum. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizlere ulaşmak için sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Onun dışında w w w nokta cemreemlak akçay nokta com adresinden yine bizlere ulaşabilirsiniz. Sahibi nokta com üzerinden Akçay Cemre Emlak yazarak arama kısmına tüm ilanlarımızın detaylarını görebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.